Arkadaşlar yeni videodan selamlar. Bugün X P koridorunda PHOVEUS oynayacağım. Orman oynamak istiyordum aslında ama ee, X P koridoru kaldı. Dedim ben de bari PHOVEUS oynayayım. PHOVEUS oynarken de eğleniyorum ve tam PHOVEUS oynama modum olduğu için biraz da bu maç bir şeyler yapacağız gibime geliyor. Şu Gatot'a ezilmezsem tabi. iki level oldu. Okey, kaymadı. Tamam. Bu öldü ya. Kaçamaz. Çok güzel. <clears throat> Kill bir de bende kalıyor ya. Böyle harika oluyor dostum. Harika oluyor. Oyun başı aldığım killer çok rahatlatıyor oyunumu. Vallahi şu an buna ne amblem giriliyor bilmiyorum. Ee, globale bir baktım, millet tank amblem girmiş. Sonra dedim ki Batu neden sen de denemiyorsun? Tank amblemle oynuyorum. Deniyoruz işte. Ee, böyle bir hikayemiz var, haberiniz olsun. Son vuruş bekleyeyim. Bayağıdır son vuruş oynamıyordum. Son vuruş oynamak da bir ayrı zevkli. Son vuruş alabilmek de bence bir meziyet, bir yetenek ya. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz sizler. Ama yani son vuruş atabilmek, o çakallığı yapabilmek, takım arkadaşlarının küfürlerini umursamamak bir yetenek bence. <laughs> Jungle'ın killini zart diye çalınca kendimi avutma şekli falan filan. Hemen şuraya tek de başımın belası gelmesin. Heh, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Tapta fight var. Şurada iki üç milyon var. Valir'den ekmek çıkmaz bana. Oğlum. Niye kestiniz? Gelecektim ben orayı almaya. Savior Ankel on altı. İyisin. Arkadaşlar kanala destek olmak isterseniz like, yorum, abone bunları yaparsanız çok sevinirim. Ve açıklama kısmındaki linkten sponsorum olan Playsel'e üye olup ucuz bir şekilde oradan elmas satın alabilirsiniz. Hatırlatmış olalım. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Elimde tuttuğum bu güçle bir daha kimse
Turbocuya turbolayamadım.
Charite. Charite ile beraber doğu girdik bu arada. Güzel.
Zincirlerini gevşetmemi ister misin?
Turbocu.
Yeterli değil.
Of. Vallahi içimin yağları eridi.
Günahlarının bedelini öde.
Ben acayip öne geçtim şaka maka. Bütün killer bende kalıyor.
Kardeşlerimin kanıyla
Şöyle itelim şurayı.
İmparatorluğun şanı için.
Atlat. Şöyle koysam. Güzel. Killeri bana salıyor bu arada bizimki. Eyvallah. <laughs> En sevdiğim şey. Hadi. Heh. Turbocu. Turbolayacağım şimdi seni kanka. Evet evet. Şu an kesinlikle eminim. Killeri bana salıyor. İçerik için küçük bir bedel sadece. Teşekkürler Charite.
Sadece zayıflar pişmanlık duyar. Günahlarım mezara kadar yoldaşım olacak.
Bir kuleyi yıktın.
Arkadaş bu arada size maç beğendiremiyorum. Ee, Elom şu an efsane falan. Yok bunun şurası şöyle, yok bunun şurası böyle. Kanka zaman neyle yükselecek işte. Maçlarda değişecek.
Kemiklerini kıracağım.
Güzel.
Şanslısın. Başarısızlığın da unutulacak.
Bir günde mistik yüz olacak halim yok ya. Ha, var ama şey, üşendirici. Yavaş yavaş yükseleceğiz işte. Her elo'da video oluyor. Geçen mesela epikleri tokatlıyorduk. Şimdi efsane olduk. Yarın mistik. Sonra şanlı mıdır, manlı mıdır? Belki yerleştirme aşamasını o maç ya. Onunla ilgili bir seri yapabilirim. Bilmiyorum. Turbocu al bakayım sen şunu. Camper rakip en sevdiğim. Benekli Ayhan da biraz rollendi sanki.
Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Seni gördük.
Aciz kadere zincirlenmiş olmaktansa bu zincirleri ter
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Üste neler oluyor? Üstteki arkadaşa yardım gerekiyorsa gidelim. Onu kesti mi?
İkide iki.
Hayabusa Milf Gurmesi adlı Frank oyuncusunu kesti az önce. Tebrik ederim. Gelecek var mı? Ano sumimasen.
Takımın bir kule yıktı.
Watashi wa saiko desu ne.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Uy, ikili yaptım ha. Bir öbürüne vurduk, bir öbürüne. Planım bu değildi ama. Neyse şey. Turbocuya ölecek mi bu ya?
Cezasıyım ben. Ecelinle yüzleş.
İyi güzel.
Her şeydir.
Teos Rave yine formunda yapıyor şovunu kardeşimiz.
Düşman katledildi. Rakip katledildi. Ulti hazır değil.
Ne kadar eğlenceliymiş la bu Phoveus oynaması. Ölmüyorum, ölmüyorum.
Sürece sınır asla düşmeyecek.
De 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 de.
Aciz kadere zincirlenmiş olmaktansa
Yavaş yürüyor ya, ona biraz gıcık kapıyorum ama olur o kadar da. Her şeyin bir kötü yanı var.
Saldır!
Aha turbocu. Şöyle bir. Şöyle iki. İyi. <laughs> Aynı anda.
İkide iki.
Şöyle bir katakulli yapabilir miyim?
Saldır!
Arkadaşımızı kurtaralım.
Düşman katledildi.
Of. Luoğlu. Ve artık yok.
Rakip katledildi.
Patur kütür hepsini kesiyorum ha. Ne kadar eğlenceli.
Takımın bir kule yıktı.
Uy.
Buraya kadar.
Hay maşallah. Fark etmez. Hepinize yeteriz. Atara atar, gidere gider. Bu Phoveus affetmez. Çok kafiyeli olmadı ama olsun.
Zayıflar pişmanlık.
<laughs> Lan arkaya vurmuş.
Günahlarım mezara
Ben de diyorum vuramadı ha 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 falan diyorum.
Kana susamış.
Kaçış yok. Kimse beni geçemez.
Ya bu ara <clears throat> sohbet muhabbet edelim biraz.
Yeterli değil.
Uyku düzenimden çok memnun değilim. Çok saatlerim kötü yani.
Yüzleş benimle.
Ee, değişmem lazım. Size de bahsetmiş olayım.
Düşman katledildi.
Valla şu an benim tahminimce ben beş v bir atarım ama fazla mı rolleniyorum bilmiyorum.
Yüzleş benimle.
Flash atacaktım, değmez.
Katil. Düşman katledildi. Yıkıldı.
Yüzleş benimle. Sonum geldi.
Takımın bir kule yıktı.
Sonum geldi. Ecelinle yüzleş.
Güzel.
İnilti son sözlerin miydi?
İyi oynadık. <clears throat>
Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Sonsuz ateşte günahlarının bedelini öde.
Atmayalım ya. Buradan belki bir gelecek olabilir.
İmparatorluğun şanı için.
<laughs>
İnilti son sözlerin miydi?
Bizim Benekli de sur ayarlarda diyor. Az aşağı edeceğim ben. Ondan sonra tekrardan bir şeyler deneriz.
Fısıltılarına kulak asma.
Zaten bizim ormanda düştü.
Geri çekil.
Vexena'nın da manası bitmiş.
İşgalcilerin ayak bastıkları yeri mezarlığı yapacağım.
Uf. <clears throat>
Gözüm üzerinde. Karanlığın içinde
Uf, iyi tuttuk ha. Öldü bu.
sonsuz ateşte günahlarının bedelini öde.
Ay. Şunu da yakalasak iyiydi ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Yüzleş benimle.
Buraya kadar. Saldır.
Yüzleş. Sonum geldi.
Bu turbocu koridorlardan hep split atıp duruyor. Başımızın belası olmaz inşallah.
Yüzleş benimle.
Takım arkadaşın katledildi.
Ecelinle yüzleş. Günahlarının cezasıyım ben.
Çok arada kaldım. Güzel. Lan oğlum gider ayak yine yaptık bir şeyimizi. Al, yaptık şovumuzu, aldık adamı. <laughs> Ee, onu kesmeden ölsem üzülürdüm de. Mia'nın hasarı ne öyle öyle? İyi vuruyor. Ay koçum, ay aslanım benim. Ama onlar maçı bitiremez bence.
Güç her şeydir.
Keşke bitirseler de görsek.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yani biliyordum bunu. Çok şaşırdım mı? Hayır, şaşırmadım.
Ulti kullanıma hazır.
O alev atışı
Henüz işim bitmedi.
Gabar Dağı'na doğru gitti ama orada martılar, kuşlar, ne bileyim, martı da yoktur orada. Artık
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
hangi kuş türüne rastladı ve onu vurduysa geçmiş olsun.
Korku yalnızca bizi bağlayan zincirleri daha da sıkılaştırır.
Gelecek mi acaba? Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aferin Tarzan'a. Alkış.
Beni ister misin Astaro?
<laughs> Alkış. Tebrikler. Bizden oyunu satma madalyası kazandınız. Ulan her şeyi biz mi tanklayacağız?
İkide iki. Takım arkadaşın
Kankamı kestiler arkada ama kankam benim durum sıkıntı. Allah.
Ecelinle yüzleş.
Oğlum yapıyoruz ya şu işi.
Günahlarının bedelini öde.
Vallahi billahi yapıyorum. <laughs> Güzel. Arkadaşlar bu maçımızı da bu şekilde izleyip desteklediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki maçta görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Bence bayağı eğlenceli bir maçtı ve güzel bir sohbet döndürdük kısa da olsa. Kısa da değil, bayağı oldu. Ee, diğer maçta görüşürüz. Hoşça kalın. Arkadaşlar selamlar. Lancelot oynuyorum bu sefer de ormanda. Dedim ki bir Lancelot videosu çekeyim. Bayağıdır videosu gelmiyor. Böyle M S'imiz falan da düşükken size bir resital sunmak isterim. Rakipte Fanny var. Bugs Bunny. Abi bu Fanny'ye ne olmuş?
şey olmuş. <clears throat>
İnancım kılıcımın tek sağ.
Nasıl anlatabilirim? Ulti atıyorsun ya. Ultideyken birinci skill'i atmıyor bir daha. Ben onu fark ettim. Zaten güncelleme notunda da okudum. Ama yani bıçaklar biraz daha mı fazla? Yok, bıçakların hasarı değil de.
Dünyanın nabzı beni hayatta tutuyor.
Ee, bıçakları acayip enerji topluyor. Millet savaşçı falan giriyor bu ara. <coughs>
Adalet gelecek ve ben
Ama bence savaşçıyla vurmaz o çar.
Tamam.
Asi balabida, asi balabida.
tüm günahların anasıdır.
Kendimi şu an editteki Lancelot oyuncuları gibi hissediyorum böyle. Pıt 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 kayıyor.
Sözlerim tartışılmaz.
Ondan sonra göz kırpan Lancelot birden çıkıyor oradan.
Katledildi. Katledildi.
Ondan sonra TikTok'a atıyorlar. Herkes çok beğeniyor.
Gerçeğin kılıcına gömülü vazifeyi taşıyorum.
Ben aslında yokum, değil mi? Evet, yokum.
Kendini karanlığa verenlere merhamet yok.
Düşman katledildi.
İyi iyi, bizimkiler yapıyor şovunu.
Katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Oh, Layla da kuleyi aldı. Keyfi keyif onun. Hadi kolay gelsin sana bundan sonra. İnsanlar kızıyor önceden.
İnsanlar
Şey diyordu, gank gelmiyorsun, gank gelmiyorsun. Geldim. Bakalım Layla bu durumdan hoşnut ve memnun mu? Bu Zuxi'nin star kostümü de güzelmiş ha. Kanka onu sen beni bir
dünyanın nabzı atma zamanı.
beklesen falan. Allah onu sen alacaksın gibime geliyor ama.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Biliyorum ben. Asi Balabide. Merhaba.
Duygular tüm günahların anasıdır. Bu yaptırımı hak ettin.
Bunun W'sunun hasarını iyi arttırmışlar da.
Zayıflığımı arıyorsan çok uğraşma.
Arkadaşın katledildi.
Ölmedi.
Niye çaldın kardeşim? Ayıp değil mi bu yaptığın? Ayıp değil mi? Şimdi bana bir açıklama yapar mısın? Spartaküs. Spartakürts'müş pardon. Sonra videoyu izler, nickimi niye yanlış söyledin der.
Sözlerim tartışılmaz.
<clears throat> Orada ne var? Burada bana ekmek yok da dümenden geldik siz yoktunuz falan deriz.
İnat.
Düşman katledildi.
<clears throat>
Kendini karanlığa verenlere merhamet yok.
Tamam. Okey boomer. Okey. <laughs> Duvar kalmadı piyasada.
Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Adalet gelecek ve ben olacağım.
İki. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Az da yukarı yardıma gidelim. Aşağı açtırdık.
Tanrı'nın bu topraklardaki bedeli.
Ortayı açtırdık. Sıra şuradaki alfada. Ama nerede? Adam kendini göstermiyor. O yüzden öldürmeyeceğim.
Duygular tüm günahların anasıdır.
Bu beni korkutuyor ya.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Zayıflığımı arıyorsan daha çok uğraşman gerekecek.
Aha, onu da keseriz. Size bir konu hakkında fikrinizi almak istiyorum.
Takımın bir
Asmo'yu tanıyanlar vardır. İyi, onu da kestik. Asmo'nun TikTok hesabını takip ediyor musunuz bilmiyorum.
Takımın bir kule
Etmiyorsanız da girip bir bakın. Ondan sonra oraya attığı editler komik değil mi? Bence komik. Ne bileyim böyle Cloud'la W dodge'luyor. Ne bileyim. Yorumlarınızı merak ediyorum.
Dünyanın nabzı beni hayatta tutuyor.
Özellikle funny videosu. Lütfen gidin oraya yorum yapın ama benim dediğimi söylemeyin. O izlemiyordur bu videoyu.
Tanrı'nın yarattığı bir sanat eseridir.
Gidin böyle abi çok iyisin falan filan yazın ki bir rollensin arkadaşlar. Öldük mü? Ee, ölmedim ve kestim, güzel. Yazın ya, bilmiyorum o funny videosunun amacı, hangi şeye hizmet ettiği falan en ufak bir fikrim yok. Bir yorum yapın oraya.
Adalet ve ben getirici olacağım.
Yapacak arkadaşlar var biliyorum. Siz kafanıza göre bir şey yazın ama ben benim dediğimi demeyin. Burada iyi bir şey olay var. <laughs> Teşekkürler. Bir gidin oraya ya. Güzel olur. Bakacağım ben de kimse bir şey yazdım diye.
Sözlerim tartışılmaz.
Ölmedin mi? Ana ben öldüm. Katagulliye düştüm.
Kaybol.
Biri sabitledi, biri kafama yağmur yağdırdı. Şey de öldü ya. Zhuxin de öldü. <laughs>
Duygular tüm günahların anasıdır.
Bu ara bir de Granger'a da sardım. Hayat kısa, Tigreal'lar kayıyor. Kaysın bakalım. Lan. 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 Lan.
Onları günah bataklığından kurtarmak için.
Lan man yok ya, ben öldüm. Uy, uy, uy. Lan bu ne? Heh. Kaç. Kaç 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 kaç. İşlem başarılı.
Gerçeğin kılıcına gömülü vazifeyi taşıyorum.
İyi, kimse benim burada olduğumu bilmiyor. Atalım bir base. Ama çok tatlısın. Böyle böyle şey gibi, kek gibi önüme geldi. Dayanamadım.
Adalet gelecek ve ben getirici olacağım.
Benlik olay kalmadı. Okey.
İnsanlar Tanrı'nın yarattığı bir sanat eseridir.
Ortadan devam edelim. Şu Changi'yi çaldın benden. Ayıbını ettin.
İyi, güzel. Arkadaşlar bu maçımız da bu şekilde. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir, eğlenmişsinizdir. Oynaması bence eğlenceliydi. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.